Buradaki çözüm güçleri dediğimiz o güçlerin de e, bunun farkında olması lazım gerekir değil mi? Yani bir şekilde halka e, bu umutu, yani boş olmadan tabii ki umudu vermesi lazım bir baskı grubu. Bilmiyorum, belki uluslararası alanda da bir takım faaliyetler e, iyi olmaz mı sizce? Yani Brüksel'de faaliyetler falan ne bileyim.
İşte yani araziye inmeden önce ev ödevinizi iyi yapmanız lazım. Ev ödevinizi iyi yapmadan araziye indiğinizde sadece böyle bazı e, resimler verilir e, ve ondan sonra geri dönersiniz ama <clears throat> havanda su dövmüş olursunuz. Benim görmeye arzu ettiğim e, görüntü şu. E, özellikle yani çözümü zorlayan e, kesimlerin bir araya gelip bir yeni bir e, söylevde birleşmeleri lazım. Yani sadece federasyon istiyoruz söylevi yetersiz kalıyor. Bir de halkın geri kısmında da fazla alıcısı yok. Ama e, bu az önce söylediğim gibi bir e, kurgu etrafında birleşebilirsek, yani e, çözüm mutlaka e, masaya geri dönerek sağlanacak, mutlaka kaldığı yerden devam edecek ama elbette Rumların da rehini halinde kalacak değiliz. Tekrar hayır derlerse ne olacağımızı da birilerinin bize artık söylemesi lazım.